Herkese merhabalar. Mucizeler Kursu'nun yüz doksan birinci dersinden bahsedeceğim şimdi sizlere. Dersin cümlesi ben Tanrı'nın kutsal evladıyım. Metin şöyle: Bu ders dünyanın kısıtlamalarından kurtuluşunuzu ilan edişinizdir. Bunu yaparak dünyayı da kendi kısıtlamalarınızdan kurtarıyorsunuz. Siz dünyaya Tanrı'nın evladının hapishanesi rolünü vererek nelere yol açtığınızın farkında değilsiniz. Böyle bir dünya korku dolu, acımasız, saldırgan, cezalandırıcı, anlamsız ve kördür. Böyle bir dünyanın sizin dünyanız olmasına sebep olabilecek ne yapmış olabilirsiniz? Bunları görmek için ne yapmış olabilirsiniz? Kendi kimliğinizi inkar ederseniz kalan bunlardır. Kaos gö- görürsünüz ve gördüğünüzü sahiplenirsiniz. Gördüğünüz dünyada size bunu kanıtlar. Duyduğunuz tüm sesler içinizdeki ve dışınızdaki zayıflığı anlatır. Aldığınız her nefes sizi ölüme daha yakınlaştırır ve tüm umutlarınız gözyaşlarınızla yok olur. Kimliğinizi inkar ettiğinizde Tanrı'ya gülerek yaratımı ile alay eden, garip, doğal olmayan ve anlamsız düşüncenin getirdiği delilikten kurtulamazsınız. Kimliğinizi inkar ettiğinizde evrene yalnız başınıza saldırırsınız. Tek bir dostunuz bile olamaz. Yarattığınız hayali düşmanların ordularının ve birliklerinin karşısında bir toz taneci olarak savaşmaya çalışırsınız. Hakiki kimliğinizi inkar ettiğinizde kötülük, suç ve ölüm görürsünüz. Tüm umut kırıntıları parmaklarınızın arasından kayar gider ve tek umudunuz ölmek olur. Kimliğinizi inkar ederek yaptığınız oyun oynamaya çalışmaktan başka ne olabilir? Siz Tanrı'nın sizi yarattığı gibisiniz. Bunun dışında inandığınız ne varsa aptallıktır. Sadece bu düşünce herkesi özgür kılar. <clears throat> Sadece bu hakikatin karşısında tüm illüzyonlar kaybolur. Bu hakikat var olan her şeyin ve herkesin içindeki masum varoluşu ortaya koyar. Varlığın merkezindeki masumiyeti ölümsüzlüğün garantisi olarak ortaya çıkarır. Eğer bugünün dersini diğer düşünceleriniz gibi normal bir düşünceye dönüştürürseniz dünyanın çok üstüne yükselirsiniz. Tanrı'nın evladını esir almış dünyevi düşüncelerin çok ötesine geçersiniz. Böylece güvenliğin ve kurtuluşun mümkün olduğu bilince dönersiniz ve onu da serbest bırakırsınız. Sadece gerçek kimliğini kabul eden kurtarılabilir ve bu kurtuluş dünya hakkındaki tüm bakış açısını değiştirmiş ve kendine kurtuluşun yolunu göstermiş olan ona şükrederek herkesle paylaşılan hediyedir. Bunun gibi kutsal olan tek bir düşünce bile sizi özgürleştirmeye yeter. Tanrı'nın kutsal evda, evladı sizsiniz ve bu kutsal düşünceyi düşünmeyi öğrenirken dünyayı özgürleştirirsiniz. Artık dünyayı acımasız bir şekilde algılamazsınız ve ona ilkel ihtiyaçlarınızı yansıtmasını, yansıtmanıza gerek kalmaz.
Onu sizin esaretinizden kurtarırsınız. Korkularınızın ölümü yarattığı dünya yıkılırken korku içerisinde yürüyen benlik imajınız da ortadan kalkar. Bugün cehennemin ne kadar kolay bir şekilde ortadan kaybolduğuna memnun olun. Kendinize sadece şunu söyleyebilirsiniz. Ben Tanrı'nın kutsal evladıyım. Acı çekemem, acı içinde olamam, kayıp yaşayamam ve kurtuluş için gerekenleri yapmakta başarısız olamam. Bu düşünce içerisinde gördüğünüz her şey değişecektir. Bir mucize, zihninizde zamanın başlangıcından beri yaptığınız ölüm ayinlerinin yakınlığı, yakınla, yankılandığı tüm karanlık mağaraları aydınlatmıştır. Çünkü artık zaman dünya üzerindeki hakimiyetini kaybediyor. Tüm ihtişamı ile gelen Tanrı'nın evladı kayıpları geri getirecek, çaresizlere yardım edecek ve dünyaya bağışlama hediyesini verecektir. Tanrı'nın evladı sizi özgürleştirmek için gelmişken dünyayı karanlık ve suçluluk dolu bir yer olarak görmeniz mümkün değil, mümkün müdür? Kendinizi zayıf, kırılgan görenler, umutları azalanlar, kabusların içinde yorulanlar, ölmek için doğanlar, acı çekip sürekli ağlayanlar şunu iyi dinleyin. Cennetin ve dünyanın gücünün tamamı size verilmiştir. Yapamayacağınız hiçbir şey yoktur. Ölüm oyunu oynarken çaresizlik rolü yapıyorsunuz. Size merhamet göstermeyen bir dünyanın gittikçe çürüyen ve bozulan gerçekliğine sıkıca tutunmaya çalışıyorsunuz. Siz merhamet gösterdiğinizde o da size gösterecektir. Bu yüzden bırakın Tanrı'nın evladı uykusundan uyansın ve kutsal gözlerini açsın. Kendi yarattığı dünyaya baksın ve gördüğü her şeyi kutsasın. Uyku düşünsel bir hata ile başlamış olabilir ama onun kutsallığının yansıması ile son bulacaktır. Artık daha fazla uyumayacağız ve ölüm rüyaları görmeyeceğiz. Bu yüzden bugün bana katılın. Sizin ışığınız dünyayı kurtaracak olan asaletli ışıktır. Kurtuluşu daha fazla ertelemeyin. Dünyaya bakın ve orada acı çekenleri görün. Kardeşinize huzur getirmek için kalbinizde hiç istek duymuyor musunuz? Onlar sizin kurtuluşunuzu beklemek zorundalar. Siz özgür olana kadar onlar da zincirlerine tutunacaklar. Siz dünyanın merhametini kendinize de bulmadıkça onlar da dünya merhameti görmeyecekler. Siz acının size tutunmasına izin verdiğiniz sürece onlar da acılara tutunacaklar. Siz sonsuz yaşamı kabul etmedikçe onlar da ölmeye devam edecekler. Tanrı'nın kutsal evladı sizsiniz. Bunu hatırlarsanız tüm dünya özgür kalır ve dünya ile cennet bir olur. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz de bu şekildeydi. Mucizeler sizinle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.